En Kemal'in ismi mi Kemal? Önü. Kemal en ismi. Anıl Doski. En iyi sa, en iyisi, En, iyisi. en iyisi. Kaç para? En ismi. en Lewandowski. Lewandowski. 2 milyon, 2 milyon. milyon, milyon. Ah. Abi çok, çok iyi. Lewandowski. E, Lewa, Lewandowski. Çet, sizdeyiz Çet. Lewandowski. Adamı var ya. Vallahi hoş çıkarttık ha. Levandowski, çok iyi oldu bu ya. Oh. Bunun bir üstü Messi, Ronaldo, Mbappe. Oş, Mbappe değil hatta. Oş, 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 oş. Mbappe sekiz buçuk oldu. Ha, hızlı. Aa, pardon, MAP, evet. hızlı sat yapalım mı? <laughs> hızlı sat kaç para? Abi bunu söyleyeyim de. 12k yapalım. hızlı sat. <laughs> satacaksın mı bunu kanki? Satarız kanka. Oğlum. Sat sat. Satsak mı? Abi, Her oğlum, şey 99 ya. Baba Ronaldo alır alırız ya. Aa harbi doğru diyor abi. Ha? Satkan ki bunu oğlum giletle şeyi alacaktık ya. Baba Ronaldo baba Bir Maradona. oraya? Satılmadı mı hala o? Yok satılmıyor. Abi Çok kalsın yerim. Leva ya.